Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Bugün sizlere bu konuda çok fazla videoya çektim aslında ama şöyle bir genel tekrar değinmek istiyorum. Çünkü gene sorular geliyor. Canlı yemin önemi hakkında. Şurada gördüğünüz gibi artemyalar kaynıyor. Artemia olsun, supiresi olsun, işte tubifex olsun, mikrokurt olsun. Mikrokurtumuz da var elimizde, onu da gösterelim. Canlı yemler balıklar için gerçekten besin değeri çok yüksek yemler oluyorlar. Kuru yemlere nazaran. Şurada tırmanan mikrokurtlar var gördüğünüz gibi. Hemen açık ve net bir şekilde şöyle bir örnekle açıklayayım konuyu. Ee, bir lepistes yavrusu doğduğu andan itibaren her gün düzenli bir şekilde artemia veya canlı yem diyeyim artık, ee, yerse yaklaşık üç aylıkken doğum yapmaya başlıyor. Aynı yavru hayatı boyunca hiçbir zaman canlı yem yemezse, sadece kuru yemle beslenirse o da yaklaşık yedi aylıkken doğum yapmaya başlıyor. Yani aradaki fark bu kadar ciddi yani. Canlı yemle beslenen bir balığın beslenmeyene nazaran doğum yapma e, zamanı neredeyse yarı yarıya. E, sadece doğum yapmakla kıyaslayamayız. İşte balığın gelişim hızı, boylanması, renginin parlaklığı, güzel görselliği çok doğru orantılı bu canlı, canlı yemle birlikte. Burada bir nerite salyangoz kemiriyor camı. Odaklayıp göstermek istiyorum ama çok ters bir açıdan denk geldi sanırım, odaklayamıyorum. Neyse, konumuzu dağıtmayalım. Balığın tamamen sağlıklı bir şekilde büyümesi, gelişmesi, vücut formunun güzelleşmesi, renginin ya kırmızıysa daha güzel bir kırmızı, maviyse daha güzel bir mavi olması tamamen canlı yeme bağlı. Bakın bu balıklar bana geldiğinde bu kadar parlak değildi. Şu anda her gün artemia yiyorlar. Ve mavilikleri ne kadar güzel oldu. Tam bir elektrik blue akaralar. Yani şimdi kıyaslayacak bir şey yok çünkü ben hobihanemdeki bütün balıklara her gün artemia veriyorum. Yani aynı türden bir de artemia yemeyen olsaydı da orada farkı görebilirdik aslında. Ama gel gelelim hepsi düzenli olarak artemia yediği için farkı gösterebileceğimiz hiçbir şey yok.
Ya canlı yem çok faydalı. Kesinlikle zararlı diyebileceğim hiçbir şey yok. Yani bazen deniyor ki işte çok fazla verilirse iç parazit olabilir falan falan. Yani çok fazladan kastınız ne? Günde üç öğün artemia verirseniz e, tabii ki öyle bir risk var ama e, onunla uğraşmak da kolay değil açıkçası yani. Hani şimdi üretim yapan insanlar yavruları boylandırmak için günde üç öğün verir. Onda hiç sıkıntı yok ama büyük balığa da günde üç öğün canlı yem verilmez. Ee, ev ortamında da bir kişinin bu şekilde günde üç öğün canlı yem verme ihtimali olabileceğini sanmıyorum. Günde bir öğün vermek balık için gayet besleyici ve faydalı bir durum oluşturur. Ee, bu şekilde günde bir öğün verilerekten de hiçbir zararı olmaz. Aksine çok çok daha faydası olur balıklar için. Tabii ki uğraştırıcı bir süreç, e, maliyetli bir süreç. Normal yemlere göre daha pahalıya geliyor. Ama işte gel gelelim balığın sağlığı için de çok faydalı bir şey. Artık son kararı bu konuda sizler vereceksiniz tabii ki. Canlı yemle beslemek istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Balığınız buna değer mi, değmez mi? Buna emek verip vermeyeceğinin kararını siz vereceksiniz. Çünkü dediğim gibi çok faydalı, maliyetli ve uğraştırıcı. Bunların çok videosu var zaten artemia yapmanın falan. Dakikalarca uğraşıyorsunuz bu artemia'yı süzerken falan. Su pirası öyle değil. Su pirası biraz daha kolay. Ee, üretimi de kolay. Direkt e, süzgeçte alıp balıklarınıza verebiliyorsunuz. E, mikro gurt keza ona göre daha kolay artemia'ya göre. Gerçi bunda da biraz uğraştırıcı bir süreç var ama öyle veya böyle kuru yemden bir tık daha zahmetli canlı yem vermek. E, tabii ki maddi boyutunda düşündüğünüz zaman e, o sizin vereceğiniz bir karar. E, veya diyebilirsiniz ki canlı yemlere besin değeri çok yakın kuru yemler var, ben ondan veriyorum. Haklı olabilirsiniz ama hiçbir kuru yem canlı yemin yerini maalesef tutamaz. Evet, yaklaşabilir ama balıklarınız ondan alacağı besinle kurusundan alacağı besine hiçbir zaman e, yaklaşamaz. Onu da buradan belirtmek istedim. Bugün böyle ufak bir noktada değinip sizlere bilgi vermek istedim. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım güzel bir video olmuştur, faydalı bir video olmuştur. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.